Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere ünlü şarkıcı Bendeniz hakkında bilgi vereceğiz. Onu yakından tanımaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bendeniz doğum ismiyle Deniz Çelik 25 Temmuz 1973 tarihinde İsviçre'de dünyaya gelmiştir. Aslen Konyalıdır ve ailesi Cihanbeyli ilçesinde yaşamaktadır. İstanbul'da Erenköy Kız Lisesi'nde okumuştur. Lise öğreniminin ardından yüksek öğrenim için doğduğu ülke İsviçre'ye gitmiştir. Büro işleri alanında bir meslek yüksekokulu'nda öğrenimine devam etmiş. Türkiye'ye döndüğünde ise bir süre Türkiye'nin ilk kadın futbol takımı Dostluk Spor'da oynamıştır. Bir arkadaşının doğum gününde bir şarkı söylemiştir. Söylediği parça sayesinde Raks Müzik yetkilileri tarafından keşfedilmiştir. 1993 tarihinde Neslihan Yargıcı tarafından oluşturulan Abajur Kız imajı ile ilk albümünü çıkararak müzik dünyasına adımını atmıştır. Abajur Kız imajı ile albümünü çıkararak müzik dünyasına adım attıktan sonra 17 Aralık 1993 tarihinde Bendeniz 1 ismiyle çıkmıştır. İlk klip söz konusu imajla Ya Sen Ya Hiç isimli parçaya çekilmiştir. MTV Avrupa'nın düzenlediği Eurovideo Grand Prix adlı ülkeler arası video yarışmasının Türkiye elemelerinde Yasak Elma, Karabüyü ve Orhan Atasoy'un Gemiler videolarını geride bırakarak finale kalan Ya Sen Ya Hiç ile 30 Nisan 1994 tarihinde 20 ülke arasında 11. olmuştur. Deniz Çelik adıyla yayınlanan ve Rebecca de Ruvo'nun anons ettiği Ya Sen Ya Hiç MTV'de yayınlanan ilk Türk video klibi olmuştur. Bu başarının ardından albümden Ağlayayım Mı, Kerime ve Ah Bir Dönsen ve Müjdeler Ver hit parçalar kliplenmiş. İlk albümüyle büyük bir çıkış yapan Bendeniz'in bu albümü Türkiye'nin klasik albümleri arasına da girmiştir. 1994 tarihinde Harun Kolçak ile birlikte Biz isimli bir maxi single albümü yayınlamışlardır. Albümdeki Elimde Değil isimli parça yılın en iyi slow parçaları arasına girmiştir. 95 tarihinde Bendeniz 2 isimli ikinci albümünü yayınlamış ve merakla beklenen albümden yayınlanan ilk parça Neler Olacak olmuştur. Klipte Bendeniz'e birçok dansçı eşlik etmiş ve ardından Ümit Sayın'ın yazdığı Gönül Yareler İçinde isimli parça yayınlanmıştır. Bendeniz birçok önemli şarkıya ve albüme imza atmıştır. Onu daha yakından tanımak için verdiği röportajlardaki bilgilerle onun hakkında daha fazla bilgi sahibi olmaya çalışacağız.
Bendeniz'e sorulan 90'lı yılların en popüler isimlerinden biriydiniz ve bugün de pop'un klasik isimleri arasında anılıyorsunuz. Sizce sanatta kalıcı olmanın sırrı ne sorusuna? Herkes sanatçı olamıyor, şarkıcı elbette olabiliyor. Bizim çıktığımız dönemde söz müzik sahibi olmak, üreten olmak çok önemliydi. Unutulmayan şarkılara imza attıysanız işte o zaman sizi asla unutmuyorlar. Ben 136 şarkı yaptım. Bunların 45'i hit olmuş. 10 tanesi de resmen klasik. 7'den 70'e herkesin bildiği şarkılara imza atmışım. Konserlerimde hep bir ağızdan söylüyoruz şarkıları. Bir sanatçı daha ne ister diyerek yanıtlamıştır. Eski klasik şarkılarınızdan oluşan Best of Bendeniz Vol 2 albümünü hayranlarınızla buluşturdunuz. Aslında albümü ikiye bölmüştük. 2 yıl önce ilki çıkmıştı. 24 şarkı var içinde. 6 ay önce de çıkabilirdi. Özellikle beklettik kışa çıksın diye. Çünkü slow şarkılar var. Duygusal şarkılar kışın daha çok dinleniyor. İlk klibimizi Sen Kaybettin'e çektik. Çok güzel dönüşler alıyorum. Bir de şunu fark ettim. Ben aslında slow şarkıların kadınıymışım. Duygusal şarkılarım daha çok seviliyormuş demiştir. Neden artık sizin döneminizdeki gibi şarkılar çıkmıyor sorusuna. Çıkmaz çünkü herkes herkesin işine karışmaya başladı. Müzisyen olan şarkıcı oldu, şarkıcı olan oyuncu olmaya çalışıyor. Oyuncu olan başka bir şey olmaya çalışıyor. Popülerlik denilen bir kaos ve kelimenin altında ezilen birçok insan var. Sadece görsellik ve çabuk para kazanma derdindeki yapımcıların bu sanat piyasasına soktukları bir hezeyan söz konusu demiştir. Z kuşağını nasıl buluyorsunuz? Onları yakalayabiliyor musunuz sorusuna. Z kuşağı gelsin beni yakalasın çok zor. Mesela konserlerimde 17, 18, 20 yaşlarında gençler var ve şarkılarımı gayet biliyorlar. Bir kesim var çok zeki. Ayrı bir kafa olmaya zorlandı onlar. Resmen onlar için başka bir dünya yaratıldı ve onlardan da buna uyum sağlamaları bekleniyor. Onlar biraz duygudan arındırılmış, aile mefhumundan koparılmış, gündelik yaşayan ve çabuk tüketen bir nesil demiştir. Görsellik sizce çok önemli değil mi? Bana göre değil, manken değiliz biz. Şov anlamında görselliğe katılıyorum. Bu dünyada da böyle ama hakikaten iyi şov yaparsan. Bizde ne şovu yapacaksınız? Kim yapıyor mesela? Gülşen yapıyor bence. Ne şovu yapıyor Allah aşkına? O başka bir şey. Bizde dünya starlarının yaptığı gibi bir şov. Öyle bir şov yeri ve öyle şarkılarımız yok. Bizim yaptığımız tarz çok farklı ve şovla alakası yok. Arkana iki dansçı kızı koyup şov yapamazsın. Bunun adına şov diyemezsin. Bu sadece limiti yükseltmek adına yapılan göz boyamadan başka bir şey değil demiştir.
Son dönemde kadın bedeni üzerinden ciddi tartışmalar yaşandı. Kadınların sahnedeki kostümleri çok konuşuldu. Siz bu konuya nasıl bakıyorsunuz sorusuna. Dekolte beni ilgilendirmiyor. Kendine yakıştıran giyer. Benim bir stilim var. Onu korumaya çalışıyorum her zaman. Zaten biz 1993 tarihinde bir imaj çalışması yapmıştık. O da devam ediyor demiştir. Estetikle aranız nasıl sorusuna. Hiç iyi değil, yaptırmam. Ben içi beslemekten yanayım. Vitaminler, takviyeler. Akıllı insan doğallığı tercih eder. O askılar, o gerdirmeler bir ömür yapılamıyor. O zaman ne yapacaklar? Ben 10 yıl sonra doğal olan insanlar trend olacak. Önümüzdeki yıllarda estetik yaptırmayanları parmakla gösterecekler ve daha değerli oldukları anlaşılacak. Bu gidişle mimiklerini kaybetmemiş insan bulmakta zorlanacağız demiştir. Siz 90'lı yılları özlüyor musunuz? 20 yıl öncesini aramayan yok. Sadece sanat değil, her alanda, her sene bir şeyleri kaybediyoruz. Bu teknolojinin hayatımızı esir almasıyla oldu ve daha da olacak. Teknoloji berbat bir şey. Ben sosyal medyayı da çok az kullanıyorum. 90'ları geçtim, ben 80'leri daha çok özlüyorum demiştir. İnsanlar son dönemde çok mutsuz, birbirlerinden kopuk. Sizce nedeni ne? Nedeni teknoloji. Duygularımızı ve manevi değerlerimizi kaybetmek üzereyiz. Bir manyetik alanın etrafında yaşıyoruz hepimiz. Telefonlar hayatımızın her yerinde. Yakında beynimize de girecek. Bunları kullanmamaya başlayacağız artık. Bence 2-3 yıla kadar akıllı telefonları atacağız. Çipleneceğiz. Hepimize çip takacaklar. Sahiden inanıyor musunuz siz bu çip meselesine? Tabii ki inanıyorum. Zaten şu anda Finlandiya'da takılmaya başlandı. Birkaç seneye bize de gelecek. Yakında insan kalmayacak. Bunlar komplo teorisi değil. Robotlaşıyoruz. İnsan insanlığını kaybettiği zaman sanal zekanın esiri olur diyerek ifade etmiştir kendisini. Bendeniz hakkında bilgiler vermeye çalıştık. Onu daha yakından tanımaya çalıştık. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkürler. Daha fazla videoyla tekrar karşınızda olmaya çalışacağız. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.